Amanın. Ve hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Friday Night Funkin' vs. Sonic oynuyoruz. Bu Sonic Exe'nin adı Rewritten, yani yeniden yazılmış. Hem kontrollere bakıyorum. Tamamdır. Ve gördüğünüz üzere şu anda bütün ekranımı görüyorsunuz. Bu yüzden modda bir sürü şey olacağını şimdiden bilmeniz lazım. Hiç boş yapmadan hadi başlayalım. Buna dublaj yapmayacağım. Belki sonra. <laughs> Hayır değilim. En sevdiğim Sonic Exe'lerden biri bu arada. İlk 5'tedir büyük ihtimalle. <laughs> Tails, Knuckles ve Eggman'i gördük bu arada demin. Pek benzemiyorlar olsa da Tails dışında. Biraz garip gözüküyorlar değil mi? Yeniden yazılmış versiyonları çünkü. Şarkılar, müzikler, sprite'lar çok iyi bu arada. Ve daha hiçbir şey görmediniz. Evet. <laughs> Çok iyi be. Sonic delirdi. Hemen kaçmamız lazım. Gözlere bak. Görmek notaları biraz zor. Ve neler neler oluyor ya. Oh. Bir uykuya dalmış.
Sonic karşımızda ve ne oldu? Bitti mi? Ve evet, sonuna geldik. Victory. Bir DM 0 miss, 0 miss ve en yüksek combo 209. Thriller Gen'in sonuna geldik ve de asıl şarkımız Trinity'ye başlayalım. Trinity. Sonic'e güzelce oynadık ve bir anda içine çekildik. Müzik çok iyi giriyor, beat giriyor. Majin'in müziği gibi. Ve evet, Majin. Eğlence asla bitmez. Dırı dırı dı dırı dırı dı dı dırı dı. Biraz daha remix halleri tabii. <laughs> Oy. P. Arkada Sonic CD gibi. Temayı korumuşlar gerçekten de Sonic temasını. Evet. Merhaba. 2011 X. Gönder bakalım. Hala oynamak istiyor musun? Gönder gönder, beat giriyor. Round için hazır mısın? İşte bu be. Böyle kaliteli modlar yılda bir çıkıyor ve mis yaptım, Allah kahretsin. Oğlum sabah da biliyor musunuz? Aynısını yaşadım. Sabah da oynadım çünkü. Seni yakalayacağım. Çok sağlıkçı oynuyorum, üzgünüm. Ben malım. Şarkı çok iyi. Ay tatlı BF'ler. Oh no. Ah, Sonic. Bizim Sonic gelmiş ya. Rodent Trap'e çok benziyor. Sonic X'in Faker'ına.
Çok iyi be. Remix, şarkılar, vokaller 10'da 10. Bakalım daha neler neler olacak. Ve Lord X'in mekanı en sevdiğim. Göster kendini X. Of, Lord X'in teması çok iyi be. Tema müziği. Hadi başlayalım Lord'um. Tekrar hoş geldin. Of, wow, sprite'lar falan çok iyi be. Sonic TC Fort yazıyor bu arada. Lord'um neler neler yapıyorsunuz öyle. Gönder gönder. Hala da asıl yerlere gelmedik bu arada. Ve oh. Bunun havalılığına, güzelliğine bir bakın. Çok havalı değil mi ya? Metal Overlord'a benziyor bu arada. Aa, senin Friday Night Funkin' kopyan crash vermiş gibi görünüyor. Lütfen programı restartlayın. Çok uzun sürmeyecek. Amanın, amanın, neler oluyor böyle? Gönder bakalım Rewritten. Niye geldik buraya ha? Bir selam yok mu? Ben tanrıyım. Umarım sesim vokallerin altında ezilmiyordur. Çok iyi ya. Chartların falan da bayıldım kesinlikle.
Eğer ki Friday Night Dustin çıkmasaydı kesinlikle yılın modu idi. Ama artık maalesef ikinci sırada. Doors'la kapışıyoruz şu an. Ve gittikçe hızlanıyoruz. Fark ediyorsunuzdur büyük ihtimalle zaten. Ve evet. Amanın. Oo. Ne yapıyorsun? Ve tam ekran oldu. Beni yakalamaya çalışıyor. Ve Adventure 2 pozu. Hadi BF kaçarsın be. Çok iyiydi. Dilim kendi içime kaçtı. Konuşamadım. Çok iyi be. Of abi, şunun havalılığına bakar mısınız? Ve göremiyorum notaları. Göremiyorum notaları. Öldüm mü? Oh hayır. Tanrım. Ve Rewritten kendisine sıktı. Victory! Of. 8'imiz çok kötü gözüküyor. En yüksek combo 443. Ve evet, şarkılarımız bu kadardı. Yeni gelen şarkılarımız. Şimdi eski sürümleri yani Legacy versiyonları var. Thriller Gen. Ve evet, eski versiyonu aynı zamanda şarkısı önceki gibi gayet benziyor. Ama konuşmalar falan yok.
Ve BF vokalleri ise çok değişik. Notalarsa yuvarlak. Hiç bu kadar büyüyeceğini ve de bu kadar gelişeceğini düşünmüyordum bu arada bu modun. Zamanında da oynamıştım ama V2 çıkınca gerçekten de hem çok mutlu oldum hem de çok sevindim. Ben de bir Sonic fanıyım bu arada. Aynen öyle reis. Daha sonra neler olacağını ama hiç hatırlamıyorum mesela. Uzun zamandır ya oynayalı bayağı belki birkaç yıl olmuştur. Minimum bir yıl. Kesinlikle övgüyü hak eden bir mod. Hala daha indirime aldığımdan şüphem yok. Ben bile indiriyorum. Çünkü sürekli siliyorum yani. Arada canı çekiyor insanın ya bunu. Of. Sağ notaları biraz görmekte zorlanıyorum bu arada. Ya bastım ya. <laughs> Bitti mi bu kadar mı? Evet. Ve bir şarkının daha sonuna geldik. Bir mis yap ya sonunda mis yaptım yapa yapa da ya. Hemen Trinity Legacy'ye de girelim. Trinity. Çok havalı gözüküyor. Ve Machine. Çok havalı bu arada ya. Hem sprite'lar, hem müzikler, hem vokaller. Bir arkadan görmeniz de çok tatlı. 2011X. Bu arada en güçlü karakterlerden biri olabilirdi ama sonradan fandomda çok sikildi ya 2011X. O kadar güçsüzleştirildi ki <laughs> anlatamam size.
Yüzük notar da çok havalı bu arada. Bu kadar güzel olduklarını hatırlamıyordum. Ama yeni notar daha güzel. Hem Nonsense V2'ninkine de benziyor ve... Aa! Öncekinde bunun kim olduğunu bilememiştim. O 2011 X ve Majin'in karışımıymış. Vay, güzel. Majin de aradan falan girmeye çalışıyor ama 2011 pek izin vermiyor. 2011X. Ve Lord'um geliyor. <laughs> Lord X'e bayılıyorum. Hadi Lord'um. Lord X'in korkutuculuğundan daha korkunç bir şey var mı ya? İnsanın içi ürperiyor. Umarım sesim aşağıda kalmıyordur. Şarkının. Beni duyamıyorsanız çok üzülürüm ve de bu videoyu tekrar çekmek istemiyorum. Vay. Lord'umun sprite'ları ortaya çıktı. Biraz garip gözüküyor, ne yalan söyleyeyim ama yine de güzel. Özellikle şu damaklı dişler falan. Lord X'in şarkılarını bir ara vokal Türkçe çevireceğim. Oh. Kesilmiş yaptım orada, Allah kahretsin. Bu arada remix çok iyi ve de hani ekstra bölümler falan çok tatlı eklenmiş. Buralar falan gibi. Bu sefer de 2011X girmeye çalışıyormuş gibi. Elim ağrıdı. Çok kötü bir pozisyonda oynuyorum şu aralar FNF. Ve Rewritten Sonic. Üstte de yazdığı gibi. Tekrar karşılaştık. Titriyorum. <laughs> Şaka yapıyorum.
Hem en tatlı hem de en korkunçlardan biri olmayı başarıyor Rewrite. Yani diyecek pek sözüm yok. Çok güzel. Ve çok havalı aynı zamanda. Aha. Help me. Çok sallanıyordu. Buraları muhtemelen direkt düz bir şekilde alt yazı değil. Ya işte çevirmelerini koyarım. Çok iyi kafiyeler bu arada. İlk versiyon da çok iyiymiş bu arada ama yeni versiyon tabii ki de daha iyi. Sega! Ve bir şarkının da sonuna geldik mi? Lord X'in teması giriyor. Maji'nin de giriyor. Bu Rewrite mi yoksa 2011 X Faker ya da başka bir şey mi? 2011X galiba. Güle güle. Victory! Kolaydı bu da bu. Tries 1, misses 2. Highest combo 488. Ve evet, maalesef şarkıların sonuna geldik. Hadi galeriye bakalım. Evet, burada bir adam var. Merhaba.
Did you know a triangle has the same amount of sides as a cube?
Aa,
Me neither. Thank God I Carry my geometry book around.
Geometri hakkında boş yapıyor. Şöyle garip bir oda. Bilgisayarımız var. Karakterler, biyografileri filan. Ben community game değilim. Böyle şeyleri görmenize pek gerek yok bence. Bunları zaten gördük biliyorsunuz. Gonna get ya. Çok iyi. Ve evet. Power off. Şöyle bir de müziklere bakalım hemen. Güzel. Bunu duyduk mu acaba? Sadece Victory kısmında çalan müzik galiba bu. Ana ekran müziği. Yani. Evet. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Credits'lere de bir göz atalım. Sprinkles. Rewrite'ın yaratıcısı, art direktörü ve animasyonları yapmış, bestelemiş, şarkıları falan falan. Jasper Cat, Snow the Fox, The Put, I Save I Read. Nasıl okunuyor, ne deniyor hiçbir fikrim yok. Oh yes. Dylan The Muffin, Landorus, Storm, vay, Storm da varmış. Bu arada bilmiyorsanız bu Sherwin Gordon, yani Hit Single'ın da işte yapımcılarından biri falan falan. Storm bilmiyorsanız da yani FNF kitlesi bilemiyorum. Videoyu izlediğiniz için ve buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda umarım ki görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.